Anne bir dakika dur. Video çekiyor.
Normalde arkadaşlar yetmiş yedi kiloydum, yetmiş sekiz nokta dokuz kilo olmuş. Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ömer Şimşek, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yirmi dört saat boyunca fast food yeme challenge yapacağız arkadaşlar. Birçoğumuzun isteğidir bu. Bütün gün boyunca sınırsız bir şekilde fast food yemek. Kamera arkasında ablam var, ne düşünüyorsun? Böyle bütün gün fast food yiyeceksin.
Tam senlik.
Aynen. Ee, sabah kahvaltısı olarak ben ilk önce tost düşündüm arkadaşlar. Tost aslında birçoğumuzun yiyebileceği bir şey ama bazılarında yemeği reddettiği bir şey. Ama bugün efsane güzel bir tost yapacağız arkadaşlar. Lezzetli, sucuklu, kaşarlı bir tost yapacağız ama bence çok güzel olacak bu tost. Bir de belki yumurta kırabiliriz bunun içine. Şimdi malzemelerimize geçelim. Şimdi sucukları soyacağız arkadaşlar. Ben bu sucukları soymada soyamıyorum dünyada.
Önce ıslat.
Ama bu şey zaten taze bu.
Sucukları ıslatman lazım. Tamam olsun, sucuğu ıslatırsan daha kolay çıkar zarı.
İnat ettim, böyle soyacağım.
Bıçak kullansana.
Şu an kavga veriyorum ya. Aha. O orası yırtıldı ya, rahatladı şimdi, daha rahat soyulacak. Soydum. Bence oldu. Şimdi bunu da soyacağım. Aa, bu daha sert. R. Bunu ıslatacağım. <laughs> Şimdi arkadaşlar tostlarımızın içine hazırladık. Tost makinesine koyacağız. Ben ketçap ve mayonezini daha önceden koyuyorum. Öyle ketçap ve mayonez de içinde biraz ısınıyor. Tost daha sıcak oluyor ve kaşarları daha rahat erimesini sağlıyor. Daha çok ısınmış olduğu için. Şimdi aa, yağlamadım. Margarin alayım dolaptan. Tost makinesini yağlayacağım ben sadece. Unuttum bak ya. Böyle az bir yağ yeter.
Evet, çok koyma çünkü sucukların da yağı var.
Aynen. Onları diye dursun da şunu tekrar yerine geri koyayım. Şöyle maşayla.
Eridi.
He?
Eridi onlar.
Değil mi? Şimdi arkadaşlar şöyle koyuyoruz tostlarımızı. Tostlarımız hazır şimdi arkadaşlar. Şimdi tabağa alıp yeme işlemine geçeceğiz. Bir yerden patlamışlar yani tostlar, onları kurtarmamız lazım. Buradan böyle alalım. Hangisi benim, hangisi senin de? Bir tanesini şöyle.
Şu benim, bu senin. Onun sucukları fazla pişmiş.
Bu senin değil mi?
Evet.
Senin ekmeğin tabağın şurada var. Senin yumurtan da var.
Ben emziren bir anneyim. O yüzden yumurta yemek zorundayım.
Ben de emzirmeyen bir anneyim. <laughs> Tamam, şimdi tostlarımız hazır arkadaşlar. Şimdi yeme aşamasına geçiyoruz.
Anne bir dakika dur. Video çekiyor.
Tostu yemeye başlıyoruz arkadaşlar. Arkadan yutkunma sesi gelebilir. Çınar beyefendi <laughs> hıçkırık tuttu ve emmeye başladı. Şimdi tadıyoruz bakalım tostumuzu. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Yanına da çay. Ben bunu bir gömüp öğlen yemeğiyle konuşamadım. Öğlen görüşelim. Evet arkadaşlar, kahvaltının üzerinden bir bir buçuk saat geçti. dokuz buçuk gibi yapmıştık kahvaltı. Şu anda saat on bir. Birazdan yemek sepetinden sipariş vereceğim. Zurna dürüm söyleyeceğim arkadaşlar. Gelmesi bir yarım saati falan bulsa on bir buçuk on iki gibi falan tekrardan yemek yiyeceğim ve yavaş yavaş da zaten acıkmaya başlamıştım. Şimdi siparişimizi verelim. Ben zurna dürüm söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, bir dakika, yanlış oldu. Zurna dürüm iki tane olacaktı. Hey. İki zurna dürüm, bir tavuk döner dürüm. Tamam, güzel. Sepetimizi onaylıyoruz. Nakit ödeme. Cash. Cash bank. Cash var ya en güzeli. Harbiden ödeme sistemleri içindeki en güzeli abi. Canlı para böyle diyeceksin o parayı. Bir dakika lan adresi kontrol edelim bir. İyi tamam, doğru her şey. Siparişimizi verelim. Tamam, verdik. Yemek gelince yemeğini gösteririm. Zurna dürüm arkadaşlar. Daha önce yemeyen varsa kesinlikle yemeli. Evet arkadaşlar, zurna dürümüm geldi. Vallahi kadrajı zor sığıyor ha. Baksana. altmış santim falan bu. Şimdi size göstereceğim bir zurnayı. Öyle deyince de bir yanlış oldu sanki. Şimdi zurnayı göstereceğim. <laughs> Ama baksana harbiden öyle. Bu nedir ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Dur bir dakika. Şunu şöyle bir ısırayım da. Baksanıza. Ama mükemmel. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ben şimdi bunu da gömeceğim. Bu videonun sonunda ben kaç kilo olacağım acaba? Video sonunda tartıyla bir çıkarıp tartım. Bakarım sabah böyle yetmiş yedi kilo falan olmam gerekiyor. Bakmadım. Keşke sabah da baksaydım kaç kilo olduğuma. Ama bugün ben bir, bir kilo falan alırım galiba. Akşam da tavuklu mısırlı bir ekmek arası yiyeceğim. Orayı da izlemeyi unutmayın. Ben şimdi tekrardan bunu da bir gömeyim. Soğumadan ama baksanıza çok büyük bu ya. Ben nasıl yiyeceğim bunu?
Evet arkadaşlar, akşam yemeği saati geliyor artık. Ee, şu anda saat beşe geliyor. Ben son hazır fast food yemeğimiz için ablamlara geldim. Ablam birazdan burada tavuklu falan bir ek- yemek yapacak. Ben onu ekmek arasına fast food haline getirerek yiyeceğim. Tam olarak e, yapacağı şey tavuklu, kremalı, mısırlı bir şeyler yapacak işte, tavuklu bir yemek. Bu da bence bir fast food sayılıyor. Birazdan ablam onu yaparken de birkaç bir şeyler çekeceğim. Şimdilik görüşürüz. Şimdi ablam içine baharatlarını koydu arkadaşlar. Hangi baharatları koydun içine saysana bir.
Tuz, karabiber, kekik, kırmızı toz biber, pul biber, e, kimyonu söyledim mi hatırlamıyorum. Kimyon.
Söyledin galiba.
Bir de dedim ya tavuk çeşnisi var diye.
Hı.
Bir de tavuk çeşnisinden ekledim. Köri.
Karışık tavuk sosu.
Aynen köri koyacaktım ama köriyi bulamadım. Galiba Uğur başka bir yere koydu.
Böyle de güzel. Sıvı yağ ekledin değil mi bir de?
Sıvı yağ ekledim. Şimdi altını çok açtım. Önce bir mühürleyeceğim etlerimi. Sonra altını kısacağım. Kısık ateşte yavaş yavaş kavrulacak. Piştikten sonra da, yani pişmeye yakın altını kapatmadan mısırlarını ekleyip altını kapatacağım. Bu kadar.
Ben de sonra bu görmüş olduğunuz tavuk pişince arkadaşlar ekmek arasında yiyeceğim. Günün son challenge olacak. Sonrasında videoyu montajlamaya geçeceğim. Bakalım nasıl bir video olacak. Yani gerçekten beni bu zorlamaya başladı. Bugün ilk iki öğünümde şey yemek, fast food yemek biraz zorladı. Üçüncü öğünde biraz daha zor olacak. Bu gece zor bir akşam olacak yüksek ihtimalle benim için. Arkadaşlar tabağım böyle. Günün son fast food öğünü, konuşamıyorum bile artık. Beynim fast food'dan yağlandı. Fast food öğün arkadaşlar. Ekmeğimin arası şöyle tavuklu mısırlı ve burada yine mısırlı kremalı tavuklu makarna var. Bugün gerçekten zorlandım arkadaşlar. Fast food normalde çok severim. Ama yine de beni zorluyor. Bugün son olarak bunları yiyeceğim. Yani üç üç öğün yemek kötü ama her gün bir öğün fast food yer miyim? Ben yerim ama üç öğün boyunca olunca gerçekten kötü oluyormuş. Bence siz bunu denemeyin, midem kötü ve akşam yüksek ihtimalle bu midem beni çok rahatsız edecek. Özellikle gece yattıktan sonra bir ağırlık olabilir. Bakalım şimdi bunu da bir yiyelim. Sonrasında da videoyu kapatacağım.
Bitti arkadaşlar. Son öğünümüzü, son fast food'umuzu da yedik. Artık bu videoyu da burada kapatacağım. Gerçekten çok zor oldu. Bir tartı burada, tartılacağım. Kilomun kaç olduğuna bir bakmak istiyorum. Bir dakika, bir çıkayım tartıya. Ben normalde arkadaşlar yetmiş yedi kiloydum. yetmiş sekiz nokta dokuz kilo olmuşum. Bugün bir nokta dokuz kilo almışım. Hayvan gibi olduk bir günde. Bakalım neler olacak. Yarın spor videosu gelir mi yüksek ihtimalle. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.